Yorulmak yok. Pes etmek yok. Umutsuzluk yok. Tereddüt edip geri adım atmak yok. Çünkü bu vatana, millete adanmışlığımız var. Sınırsız sevgimiz, bol şefkatimiz var. Şerefe, namusa, ay yıldız bayrağı yeminimiz var. yüz yetmiş sekiz yıldır olduğu gibi bundan sonra da canımız pahasına görev yapmaya, yasaların verdiği güçle gece gündüz sokaklarda olmaya, bize güvenen milyonların huzuru için suç ve suçlunun peşinde olmaya devam edeceğiz. Şan ve şerefle dolu mazisiyle, atasının önderliğinde, milletinin emrinde olan Türk Polis Teşkilatı yüz yetmiş sekizinci yaşında.